Ama bir şey alamıyoruz, boş.
Boş.
Emeklinin çantası bu.
Emeklinin çantası. Dolmuyor.
Görsünler de utansınlar. Dolma diye alamadım. Emeklinin çantası bu. 30 senelik memurum.
30 senelik memursun.
30 sene çalıştım. Boş çantam.
Dur. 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 Biz istiyoruz ki emeklinin maaşı artsın.
Utansınlar. Utansınlar.
Emeklinin maaşı artsın.
Ben gecede 25-30 tane doğum yaptım.
Sağlıktan mı emeklisin? Ne kadar emekli maaşı alıyor?
14 lira 80 kuruş.
14. Biz istiyoruz ki bir asgari ücret bile alamıyorsun. Asgari ücret en azından bir asgari ücret alsın diyoruz.
Alamıyoruz. Alamıyoruz.
Asgari ücret de 30 bin yapalım ki şu çanta dolsun diyoruz.
Alamıyoruz. Evet, böyle dolduramayız. İşte boş. Boş gidiyor. Bir de 3-5 tane çocuğumuz olsa ne yapacağız? Yalnızken geçinemiyorum. 12 milyon ev kirası. Kalıyor kaç lira kalıyor? 14 milyon 800 lira. Ne kalıyor geriye?
2800.
Ondan bir ay geçineceğiz.
Doldur doldurabilirsin.
Ha, doldur doldurabilecek kadar. Gezdir bakalım bunu.
Evet. Asgari ücret 30 bin lira olsun. Emeklilere de bir asgari ücret şart diye çarşı pazar dolaşıyoruz Cumhuriyet Halk Partili örgütümüzle birlikte.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Emekli misiniz?
Emekliyim ya.
Ne kadar maaş? Dolduruyor mu bunu?
Yok, yok, yok. Ha, gördüğünüz gibi işte bu şu kadar şey 500 lira.
500. Daha pazarın yarısı olma.
Yok, yok, olmadı, olmadı.
Kaça dolacak bugün bu?
600 o civarda falan olur. Çok zor yani, şartlar çok ağır.
Geçinemiyoruz.
Çok ağır, çok ağır. Elektrik faturası 600 lira gelmiş.
Hocam
Şimdi doğal gaz geldi 300 lira. Hadi buyur.
kaç olması lazım emekli maaşının?
30'dan aşağı olmaması.
Yarım bile olmuyor daha.
Ne kadar, bugün ne kadar bütçe ayırdın pazara?
Bugün 500 lira ayırdım. Allah seni inandırsın. Bir iki aşağıdan bir şeyler aldım. Hepsi gitti. Buraya da yeniden aldım ya.
500 gitti.
Ama doğru dürüst bir şey almadım yani. Burada şimdi efendim emekliyiz.
Emekli misiniz? Emekli misiniz? Ne kadar maaş alıyorsunuz?
13, 14.
14. Geçinebiliyor musunuz? Kaç para olması lazım?
Nasıl geçinim? Evim kira galiba. Bakalım, evimiz kiradayım. Ondan sonra işte elektrik, su, bak yakıt parası 1,5 milyon geldi bu ay. Bir dahaki ay kaç gelecek onu bilmiyorum. Kapıcıydı, şuydu, buydu. En aşağı 4-5 milyon ona gidiyor. 10 milyona 9 milyona yakın kiram var, ona gidiyor. Neyle gidiyor? Nasıl geçineceğim?
Kaç olsun, kaç olursa geçinebilirsin? Kaç lira olursa emekli maaşı?
Ben iki, kaç olursa.
Emekli maaşı kaç lira olsa geçinirsin?
En aşağı 25-30 olsun bari ya.
Biz de onu söylüyoruz. Emekliye en az bir asgari ücret verilsin.
Evet.
Asgari ücret de 30 olsun, 30 bin olsun istiyoruz.
Öyle istiyorum işte.
Sizin için istiyoruz.
En aşağı olsun yani. Yetmez de on aşağı.
Asgari ücret de 30 bin olsun diyor teyze.
Ben TOKİ'ye girdim, çıktım, ödeyemedim de.
Buyur teyze, oku.
Evim yok, TOKİ'ye girdim, hiç evim yok.
Hiç ne tarlam var ne hiç ödeyemedim, geri çıktım.
Taksidi ödeyemedim.
Görüşürüz, sağ olasın. Ne yapalım böyle? Daha çoluğu çocuğu olanlar ne yapacak bilmiyorum.
Emek.
Öyle yakıt zaman geçiniyoruz. En ucuzundan almaya uğraşıyoruz. En azından almaya uğraşıyoruz işte öyle.
Vatandaş alamıyor, hiç alamıyor. Mesela şöyle söyleyeyim, her gün bir önceki günü aratıyor.
Peki ne yapacağız? Kalacak mı?
Şu şey yapıyor mesela, alıyor bunu, 1 kilo geliyor 40 lira, ya diyor 35 olsun diyor. Zaten benim 5 lira karım var diyor. Ya işte biz de emekliyiz bu kadar diyor, şöyle alıyoruz diyor. Şimdi ona da kıyamıyorsun. Ben kendime de kıyamıyorum. Sokağa sokağa bekliyoruz. Öyle birbirimizi idare ediyoruz şu anda. Yani paranın değeri yok. Eskiden 200 lira verdiğin zaman nasıl olacağız diye düşünüyordum. Şimdi 200 lira iki mal aldım, 200 lira bitiyor yani.
Yani gelip de ver 2 kilo 3 kilo diyen kalmadı artık. 1 kilo alan olursa dua ediyoruz. Yarım kilo, 250 gram. Vatandaşın hali durum perişan.